Şey modelliği, resim modelliği hep annemler falan hep öyleymiş. Mesela benim anne tarafım Mona Lisa, baba tarafım Da Vinci'ye kadar gidermiş. Yani uşaklık bizim genlerimizde yarışmış. Yani anlayacağınız bizim genlerimizde hep navigasyonmuş. Lan amcamlar, bütün sülalelerim hep dövüşçüydü.
Ha doğru tabii. Senin genlerden geliyor değil mi?
Leyla ile Mecnun dizisini izleyenler İsmail Abi bilirler. Dedesi, halası, amcası, bibisi, dıdısı artık belli bir özelliği taşıyan her kimsenin genlerine sahip olduğu için kendisinin de o özelliklere sahip olduğunu iddia eder. Peki İsmail abinin söylediklerinde bilimsel bir gerçeklik var mı? Yani şunu soruyorum. Bizim atalarımızdan gelen genlerimiz bizim karakterimizi, kişiliğimizi belirleyebilir mi? iki bin altı yılında bir sonbahar gecesiydi. Bradley Waldrop adındaki bir adam dört çocuğunu getiren eski eşi ve eski eşinin arkadaşı Leslie Bradshaw'u karavanında karşılamaya çıktı. Adam eşyaları arabadan indiren eski karısı ve Leslie Bradshaw'la tartışmaya başladı. Ardından çok sinirlenen Waldrop bir av tüfeğiyle Bradshaw'a sekiz el ateş etti ve oracıkta öldürdü. Ardından eski karısını bir bıçakla kovaladı. Serçe parmağını kesti ve karavanın içine doğru sürüklemeye başladı. Dört çocuğuna seslenerek annenize veda edin çocuklar dedi. Kadın şans eseri bu cani adamın elinden kaçtı ve canını zor kurtardı. üç yıl sonra adam mahkemede suçlamaların hepsini kabul etti. Yaptığıyla gurur duymadığını, cinnet getirdiğini söyledi. Ama nafile, cinayetten suçlu bulundu ve idam cezasına çarptırıldı. Waldrop'un canını kurtarmak isteyen avukatlar onun kanından bir numune aldırıp bir genetik laboratuvarına yolladılar. Laboratuvar sonuçlarında Waldrop'un annesinden gelen monoamin oksidaz A enzimini sentezleyen gende bir farklılık, yani bir varyant tespit ettiler. Monoamin oksidaz A enziminin görevi dopamin, serotonin gibi nörotransmitterleri parçalamak. Bu kimyasalların beyinde birikmesi kişide kontrolün kaybedilmesine, öfke ve şiddet davranışlarının artmasına sebep oluyor. Waldrop annesinden gelen bozuk monoamin oksidaz A geni yüzünden cinnet getirmiş, bu yüzden zavallı kadına sekiz el ateş ederek öldürmüştü. Avukatlar laboratuvar sonuçlarını mahkemeye sunarak idam kararından dönülmesini talep etmiş. Burada benim size bir sorum var. Eğer mahkemede karar merci siz olsaydınız Waldrop'un genlerinin bozuk olması kararınızı nasıl etkilerdi? Mahkemenin kararını videonun sonunda açıklayacağım. Ama ben sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi videonun yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Buna benzer bir olay bin dokuz yüz yetmiş sekizde Hollanda'da yaşandı. Bir kadın ailesindeki erkeklerin, yani kendi oğlu, kardeşleri, babası, amcaları genetik bir hastalıktan ötürü şiddet davranışlarını gösterdiğini düşünüyordu. Biri kız kardeşine tecavüz etmeye kalkmıştı. Öbürü patronu arabayla ezerek öldürmeye çalışmıştı. İki tanesi yangın çıkarmış, başka bir tanesi de bıçak zoruyla kız kardeşlerini soyunmaya zorluyormuş. Sorunun kaynağı on yıl sonra bulundu. Bu ailedeki bireylerin X kromozomunda monoamin oksidaz A geninin işlevinin yitirmesine sebep olan varyantlar vardı. Kadınlarda iki tane X kromozom bulunduğundan diğer kromozomdaki gen sağlıklıysa hastalıklı geni telafi edebiliyor. Ancak kusurlu geni bir sonraki nesle aktarabilme ihtimali var.
Erkeklerde ise böyle bir durum yok. Eğer X kromozomundaki gen hasarlıysa genin yokluğu daha da belirgin oluyor. O günden bugüne monoamin oksidaz A gibi kişiyi şiddete meyilli hale getiren genler tespit edildi. Katekol O metil transferaz enzimi tıpkı monoamin oksidaz A gibi nörotransmitterlerin yıkımından sorumlu. Bu gendeki varyantlar kişiyi cinayet işlemeye daha yatkın hale getiriyor. C D H on üç enzimi ise beyin hücrelerinin birbiriyle olan iletişimini kolaylaştıran bir protein. Bu gendeki varyantlar da kişiyi otizm, şizofreni, dikkat eksikliği ve şiddet davranışları göstermeye itebiliyor. Şiddet davranışı örneğine benzer şekilde bazı çalışmalar I G F iki R ve C T S D genlerinin zeka ile bağlantılı olduğunu gösterdi. Bir araştırma grubu dopamin dört reseptörü genindeki varyantların kişide alkolik olma, yenilik arayışı içinde olma, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu davranışlarını şekillendirdiğini belirtti. Örneğin dopamin dört reseptörü geninin üçüncü bölgesinde bulunan belirli bir sekans yedi kere tekrar ediyorsa kişi yeniliklere daha çok açık, daha maceracı oluyor. Ancak yedi kez tekrarlanmıyorsa bu karakteristik özellikler o kadar da belirgin olmuyor. İsveç'te üç yüz altmış bin kardeş ve dokuz bin ikiz kardeş üzerinde yapılan bir çalışma sonucu bilim insanları yüksek zekanın kalıtımsal nedenlerle ortaya çıktığını belirtmiş. Son olarak da Minnesota Üniversitesi'nden bir araştırmacı dışa dönüklük, agresiflik, dürüstlük, gerçekçilik, araştırma ruhu, sanatçı ruhu, sosyallik, girişimcilik, muhafazakarlık, şizofreni, alkolizm, majör depresyon, anksiyete gibi karakteristik özelliklerin kalıtımsal olduğunu belirtmiş. Tabii davranışsal genetikle ilgili yapılan birçok çalışma var. Bu videoda bu araştırmaların hepsini tek tek açıklamayacağım. Ama özet olarak şunu söyleyebilirim ki İsmail abi haklıydı. Atalarımızdan bize miras kalan genler bizim karakterimizi, kim olduğumuzu belirliyor. Peki bu koşullar altında benliğinizin tamamen sizin kontrolünüz altında olduğunu söyleyebilir misiniz? Neyse, bu çok ayrı felsefi bir tartışma. O yüzden bu konuya bu videoda değinmeyeceğim. Ama düşüncelerinizi yine videonun yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Değinmek istediğim diğer bir konu işin nöropsikolojik tarafı. Şimdi bahsettiğimiz bütün bu bizi biz yapan davranışlarımız, kişisel özelliklerimiz beyinde belli başlı bağlantılar arasında gerçekleşen nörokimyasal tepkimelerin bir sonucu. Şiddet davranışı gösteren kişilerin beyninde empati ve duygu merkezi olan amigdalanın doğru düzgün çalışmadığı gözlemlenmiş. Dışa dönüklük, içe kapanıklık, girişimcilik, majör depresyon gibi az önce saydığım karakteristik özellikler de beynimizdeki amigdala, hipokampus, medial prefrontal korteks, dorsal anterior singulat korteks gibi birçok bölgenin birbiriyle olan etkileşiminin bir sonucu. Genlerimiz beynimizin yapısını, bölgeler arasındaki bağlantıların nasıl kurulacağını belirten bir talimatlar kitabı aslında. Genlerde belirtilen şekilde beynimizin yapısı kuruluyor. Ancak genler bu yapıyı tasarlayan tek unsur değil. Çocukluk ve ergenlik döneminde her organımız gibi beynimiz de gelişiyor. Bu dönemde tüketilen yemekler, ekonomik koşullar, eğitim, sosyal ortam gibi birçok çevresel faktör genlerimizle beraber beynimizin gelişmesini ve yeni bağlantılar kurulmasını düzenliyor.
Büyüme döneminde şiddete, istismara maruz kalan çocukların antisosyal kişiliğe ve şiddete meyilli olma olasılığı arttığı gibi zekayı geliştiren oyunlar da pekala çocuğun zekasını etkileyebiliyor. Yani sizin monoamin oksidaz A geniniz bozuk diye psikopat olacaksınız diye bir durum yok. Veya annenizin matematiğe yatkın olması sizin atıyorum müzikle ilgilenemeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Yine de çevresel faktörler kişiliğimizin oluşmasını yüzde otuz yüzde elli oranında etkiliyor. Yani benliğimizin oluşmasına genlerimiz çevreden daha önemli bir etken. Waldrop'un davasına geri dönecek olursak, mahkeme düzgün çalışmayan monoamin oksidaz A enzimini göz önünde bulundurarak idam cezasını geri çekiyor ve ömür boyu müebbet hapis cezası veriyor. Şimdi bu noktada etik bir tartışma mevcut. Madem genlerimiz ve beynimizin yapısı bizim karakterimizi belirliyor, o zaman bilim insanları her birimizin genlerini ve beyinlerini incelese ve ona göre hayatımıza yön verse nasıl olurdu? Yani bizi inceleyip senden mühendis olur, gel seni teknik üniversiteye götürelim. Sende işçi genleri var, hadi bakalım madenlere. Senden psikopat olur, seni toplumdan dışlıyoruz mantığıyla hareket edilse nasıl bir toplumda yaşardık? Bu etik sorun, mahkeme kararı ve benliğimizin bize ait olmaması hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşırsanız hep beraber tartışabiliriz. Hoşça kalın, meraklı kalın.